Peki 40 yaş geliyor.
Evet. <chuckles> Valla daha 2 gün önce düşündüm biliyor musunuz?
Ne hissediyorsun? Gerçekten mi? Koç burcusu.
Hatta pardon, Koç burcuyum. Dün şu geldi aklıma bir arkadaşım. Rüyamda şunu gördüm. 40 yaş partisi yapıyordum.
Rüyada.
Rüya.
Benim de bunu sormam çok manidar oldu.
<laughs> Gerçekten.
Ne oluyordu partide tam olarak?
Hiç sadece onu hatırlıyorum böyle ki ben de öyle doğum günü partisi falan hiç yani öyle bir tabiatım yok. Yıllar önce bir tane yaptım. Onda da setten bırakmadılar beni.
Yok artık.
Gerçekten. Setten çıkamadığım için parti bensiz yapıldı.
Efendim?
Ben partiyi kapatmaya gittim.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Senin doğum gününü herkes kutladı ve sen çalışıyor muydun?
Evet, çalışıyordum.
Bari herkes sete çağırsaydın, ortam dağılsaydı.
Ya işte sette iş uzadı biliyorsunuz işte. Sette iş uzadı, biz sette kala kaldık ve olmayacaktı aslında o gün çekim de işte malum bizim işler.
Aa! Aa!
Bir kere yaptım yani, onda da öyle oldu. Bir daha da yapmadım açıkçası.
Bu sene yaparsın herhalde.
Bu sene bilmem yapabilirim ya.
40 yaş.
Bir 40 yaş olabilir sanki değil mi yani?
Bir merhaba demek lazım, değil mi?
Ya ben bir de şey aslında şey işte insanın değiştiğine bir örnek. Bunlar böyle ayıp gibi geliyordu bana. Hani niye kutluyorum ki ben bunu? Ne var ki bunda?
Ailede kutlanmaz mı?
Kutlanır kutlanır. Biz aile içinde yani hani böyle dışarı değil aile içinde hep böyle mütevazı bir aile bir araya gelir o vesileyle.
Ha. Tamam.
Ve dışarıda hani neden bu kadar böyle şaşalı bir şekilde hani benim doğum günüm var gelin falan anlamazdım gibi mesela hani onu istemek
Çünkü bana hediye getirin. Benim için tamamen bu. 50 yaş mesela ben çok istiyorum kocaman bir doğum günü. 3 yıl kaldı benim 50 yaşıma.
öyle mi?
Yani işte tabii ben 47 yaşındayım.
Hadi canım.
77'liyim. Senden 8 yaş büyüğüm.
Ah ne kadar güzel.
Ama hani böyle 50 yaşta kocaman böyle 50 yıl hayatıma girmiş ve bana iyi gelen herkesi gördüğüm bir doğum günü hayal ediyorum mesela.
Güzel bir fikir değil mi bu? Ben de 40 için aynı şeyi düşündüm aslında.
Evet. Evet.
Yapayım ben de o zaman.
Ben de 50'de istedim yani. 100'ün yarısı 50. Aslında 40 daha manidar. Ben olsam 40'ta büyük bir şey yapmak isteyebilirdim.
40, evet.
Onu kaçırdım.
Evet. Tamam bunu planladık.
Evet, çünkü 80 yaşı yaşarmışız gibi geliyor bana.
<chuckles>
Hani ömrünün tam yarısını kutlamak güzel ama 100 yaş bana biraz ütopik geliyor.
Gibi.
Gene de 50 yaşta böyle şey istiyorum, niyet ediyorum yani buna. Gerçekten böyle hayatıma dokunmuş ve iyi gelmiş herkes orada olsun.
Yani ne mutlu. Evet ben de artık böyle düşünüyorum.
Müthiş bir şey olmaz mı?
Bence güzel olur.
Evet.
Yani çok güzel bir fikir. Ben de artık düşünüyorum. Yani şey ben yaşamı çok seven bir adamım.
Evet, belli.
Bunu kutlamakta da bir beis yok aslında.
Evet.
Yani şu anda fikrim bu. O yüzden belki 40 yaşımda büyük bir parti yapabilirim.
Yap yap. Peki ne düşündün 2 gün önce 40 yaşı düşününce?
<chuckles> Ya şey oluyor işte tabii ya bu sık tam 40 yaşa gelmenin verdiği bir şey galiba. İşte vücut bir tepki veriyor, bir şey oluyor. Yani daha önce olmayan şeyler diyorsun ki ya yaşlanıyorum ya, yaşlanıyorum ya.
Biliyor musun ne okudum? Geçen gün bunu da arkadaşlarımızla konuştuk aramızda. Tabii bilinçaltı bizim her söylediğimize inanıyor ya, bu artık kanıtlanmış bir şey bilimde de. Sen yaşını böyle söyledikçe bilinçaltı da kendini o yaşa göre uyumluyormuş. Böyle bir deney yapılmış.
Allah Allah.
70 yaşında insanlar 50'lerin atmosferinde bir platoya alınmış.
Hımm.
Deney bu. Ve televizyon yasak, gazete okumak yasak, güncel bilgilere ulaşmak yasak. Tabii ki figürasyon var içeride ve belli bir süre, birkaç ay o platoda bu şey gibi Jim Carrey'nin filmi gibi, Truman Show gibi.
Hı hı.
Ve orada 70 yaşındaki o insanlara önce bir sağlık kontrolleri yapılmış. Belli bir ay o 50'lerde yaşamaları sağlanmış. Çıktıkları zaman yapılan sağlık kontrollerinde bütün sağlık problemlerinin gerilediği tespit edilmiş. Çünkü bilinç gerçekten 50'lerde yaşadığına inandığı için 70 yaşında değil de 50 yaşında, işte 40 yaşında zannediyor bedeni belli bir süre sonra.
Allah Allah.
Uyumlanıyor, güncel bilgiler de girmediği için içeriye vücut kendini yenilemeye başlıyor gibi.
Şey vardır hani, benim ruhum genç diyen insanlar hakikaten öyledir.
Dolayısıyla da şöyle bir şey söyleniyor ki yaşın sorulduğunda ben zamansızım de. Hani bilinçaltına bu kadar yaşını kodlama. Yani böyle diyorum ama ben bayılıyorum 47 yaşındayım demeye.
Tam onu soracaktım. Mesela hani başka bir yaşa dönmek isteseydiniz efendim nereye dönmek isterdiniz?
Güzel soru, 35'ime dönmek isterdim.
Öyle mi? 35 mi?
Ama mesela içimdeki yaş 35 benim şu anda. Ama evet 35 yaşındayım demek isterdim.
Ben de işte galiba buralar güzel ya.
Sen? 40'lar iyi mi?
35-40 arasını ben çok sevdim.
Güzel.
Çok lezzetli.
O yüzden 35'i yaşasaydım işte 40'ı bir daha yaşardım.
Şey gibi damağın gelişiyor ya, hani yaş aldıkça damak gelişiyor ya, hayattan aldığımız tadın derinliği de artıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yaptığın eylemlerden, yani seçimlerinden, yani daha her şeyi seçerek yapıyorsun.
Evet.
İyice böyle hani fazlalığı atmaya başlıyorsun, sadeleşmeye başlıyorsun. Bunlar çok lezzetli ve hani gündelik o zaman küçük şeylerin tadını almak meselesi çok daha kolay oluyor gibi geliyor bana.
Evet. Ya ben evet yaşadığım her şeyi ben aşırı seviyorum.
Bana öyle geliyor. Yani ben öyle deneyimledim.
Yani iyi ki yaşadım hepsini.
Muhakkak.
Sonu kötü de bitse hiç umurumda değil. Hepsini iyi ki yaşadım bugün ben olduğum için.
Kesin.
Ama evet 35'ime dönseydim birkaç bir şey farklı yapmak isterdim galiba. Çünkü gerçekten dediğin gibi ne kadar lezzet alırsan, ne kadar hayata karşı damak zevkin gelişirse o kadar her yaşının hakkını veriyorsun.
Doğru, doğru. İşte o gençlik böyle akıveriyor. Genç arkadaşlara buradan söyleyelim.
Ay sen de gençsin, o kadar da değil, 40 konuşuyoruz.
Hayır, yani 20'li yaşlarınızı şey gibi sanıyorlar ya, bir an önce büyüsem artık. Öyle yapmayın. Büyüyorsun zaten. <chuckles> Yani o yaş geçiyor, zaman geçiyor. Tadını çıkarın yani.
Hem de ne kadar hızlı geçiyor.
Ve istemediğiniz bir şey de yapmayın bence.
Peki ya tiyatro?
Ya tiyatro benim, nasıl söyleyeyim, böyle içimdeki tam kavuşamadığım aşkım, ne bileyim, nasıl anlatsam bilemiyorum.
İçindeki acı mı?
Tiyatro, ben bu mesleğe tiyatro için başladım.
Evet.
Hatta <unintelligible> aynen öyle.
Canım Mert'le de sınıf arkadaşımsınız Mert Fırat'la. Buradan ona da sevgiler yollayalım.
Selam olsun burada.
Çok güzel bir program yaptık onunla da geçtiğimiz haftalarda.
Ay, ne tatlı.
Evet.
Mert'e de selam olsun burada. Ben işte, benim iddiam şuydu. 17 yaşında girdim ben. Dil tarih mezunuyum, Ankara Üniversitesi.
Evet.
21'de mezun oldum. Tek derdim 21 yaşında işte mezun olur olmaz Ankara'da tiyatro kuracağız ve hayatımız boyunca Ankara'da yaşayacağız. Bir ekibiz biz.
Tamam.
Liseden beraber gelen bir ekibiz bir de.
Tamam.
Lise arkadaşlarız. Hepimiz oyunculuk okuduk. Çıkacağız, tiyatromuzu kuracağız ve biz Ankara'da yeni ast olacağız.
Ya.
Evet, derdimiz bu.
Hepinizin hayali buydu Ankara'da ama.
Evet, Ankara'da hepimizin hayali buydu.
Ama olmadı değil mi?
Şöyle bir yerden olmadı aslında. Biz denedik en azından. Ama Ankara'da şu anda AST da artık Bilkent AST. Hani öyle baktığımız zaman AST da kalmadı ki.
Evet.
Yani tüm tiyatrolar kapandı.
Evet.
Öyle bir çağa denk geldik ki her şeyin dönüştüğü, tiyatronun bittiği, televizyonun yükseldiği. Çünkü benim 2006 mezunuyum ben. Bizim sınıfımızdan bir tek Mert hemen İstanbul'a geldi. Bunun dışında bizim jenerasyonda, ya ben ve öncekiler diyebilirim, biz tiyatrodan evimizi geçindirebilecek bir durum vardı.
Tabii.
Söz konusuydu. Yani tamam az kazanırım ama tiyatro yaparım, tiyatromu yaparım.
Aynen.
Burada küçük şehrimde mutlu mesut yaşarım bir durum vardı.
Şimdi tiyatrodan bahsederken en mutlu olduğum fotoğraf demiştik. Bir fotoğraf paylaşmışsın bizimle. Hemen onu da bir görelim istedik.
Bakalım. Aa, evet.
Canım Haluk Bilginer.
Haluk abiciğim.
Ya nasıl bir enerji değil mi?
Bal bal.
Bal. Ama bal dışında da bir enerji.
Gerçekten öyle.
Yani
İşte bence Haluk abiyle biz bunun sohbetini de çok yaptık aslında. Mesela tiyatro yapmak onu çok dinç ve genç tutuyor.
çok. Evet.
Yani tabii gıyabında konuşmuyor ama Haluk abi, şimdi ben oyunculuğu gerçekten oyun oynamak üzerinden algılarım.
Evet.
Yani hatta Türkçe kavramını da çok daha doğru bulurum.
Haklısın.
Yani hani aktör, acting'den yani hareket eden, yapan manasında doğru, yapmak önemlidir bizde.
Evet. Evet.
Ama bence Türkçe karşılığındaki oynamak daha önemli.
Evet.
Yani bunun bir oyun olduğunu, bunun totalde en üst toplamda bir eğlence için yapılan bir toplam olduğunu hem uygulayıcı olarak hem seyirci olarak hiç unutmamak.
Hı hı.
Bunun işin eğlencesini çıkarıyor ve seni gündelik hayatta da bu oynama hali ve bunun farkında olma halin gündelik hayatta da bir neşe veriyor sana. Çünkü o çocuk olma meselesi vardır ya hani, çocukların oyunu işte.
Evet.
Bizim en önemli örneğimiz odur.
Kesinlikle.
Yani çocuğun kendi oyununa inandığı gibi inan rolüne.
Aynen.
Çocuğun evcilikte doktor olmaya inandığı gibi eğer herhangi bir role inanırsan zaten o rolü layıkıyla oynarsın, sana herkes inanır.
Herkes inanır.
Ama mesleğe dönünce işte o çocuk onu niye yapıyor? Çok eğlendiği için. Biz mesleğe döndüğümüzde bu eğlenceyi unutuyoruz işte. Bu çok normal, doğal bir şey. Yapmamız gereken bence ya da benim uyguladığım yöntem sürekli kendime bunu hatırlatmak. Sakin ol, o her şey eğlence için. Sakin ol, sen işin ne? Oyuncusun. Yani oyun oynamak üzere buradayız.
Peki en son tiyatro sahnesinde ne zaman oldu?
2017 galiba, 2018 çok oldu.
Çok olmuş.
Teessür diye bir oyun oynamıştık. Velhasıl işte böyle tiyatroyu kurduk, sonra battık, olmadı, beceremedik. Yani sonra kademe kademe ekip İstanbul'a geldi. Sonra benim İstanbul'da başka girişimlerim de oldu.
Hı.